Kaldırırım ha.
<clears throat>
Hadi yarın ya, hadi yavva.
Hadi ar- merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere gizli bir yer daha göstereceğiz.
Aa.
Hadi Ege, neredeydi o gizli yer? Götür bakayım beni oraya.
O.
Ege hadi.
Abicim neden uçuyorsun lan?
Hadi gizli yere gidecektik ya. Neredeydi o?
Bugün cuma enseyi kapa.
Bugün cuma, enseyi kapa. Evet.
Gel takip et beni.
Evet. Oho, oradan nasıl çıkacağız? Çıkabiliyoruz mu oradan?
Ben çıkarım. Hadi ben çıktım.
Ba- Başka çıkacak yer var mı? Yok.
Gel kanka. Buraya çık.
Çöp tenekesinin üstünden atlasak olur mu?
Yok. Onun bir tek içinden geçiliyor.
Lan zaten çöp tenekesinin içine giriyor bu. Gereksiz miyim?
Evet. Al.
Oha. Sen nasıl çıktın lan oradan?
Bak o.
Vay spa.
Baba ben yapıyorum böyle şeyleri tamam.
Sen ya, sen biliyorsun bu işleri ya. Burası neymiş?
Gizli yerler ver.
Aynen, burası gizli bir yer sanki. Burası hastane mi? Ne burası? Has, eskiden hastaneymiş galiba burası. Hastanenin kapanan bölümü. Burada kapı mı var? Yok. Allah Allah. E, hastaneyi kapatmışlar üst katını bak burada. Yataklar mataklar varmış. Burada galiba savaş çıkmış ya.
Öyle.
Burası ne kardeşim böyle?
Baba gel bak gel gel.
Başka gidecek bir yer var mı? Geldim, nereye gidelim?
O gece benim bir sırtıma atla.
Neden?
Ay.
Burası neresi ya?
Buradan gidiş yok.
Buradan çıkış da yok galiba.
Bak buradan gidebilirsin bak. Uçu.
Ayda. Ana! Evet. Buradan hastanenin içine giriliyor. Vay. Ama tekrar çıkmak istesek çıkamayız galiba oradan.
Baba öbür yerden çıkabilirsin ama.
Evet.
Gel baba beni takip et yine. Baba beni yine takip et. Hayır.
Dışarıda mısın? Tamam, geldik.
Ben bir kaykay alacağım.
Ben skuter'a bineyim. Nereye gidiyoruz?
Gel. Aldım oraya. Ama valla bak girersen seni de, seni de geberteceğim valla.
Aa, aşk olsun.
Bak. Buraya burada zıplayacağım birkaç saniye. Ondan sonra buna basacağım. Hoppala. Uzaya çıkacağım. Vaçu.
Bak ne oldu bana? Baba. Ben ondan bahsetmiyorum.
Anladın mı? Onu nasıl yapabiliriz?
Ya dur sen şöyle bir buraya çek. Bak baba buna bak.
Dur.
Bana bak senin. Bak burada bir dur.
Ne?
Buraya git.
Ha, buraya gidelim.
Bak ben ayarlayacağım zaten.
Tamam.
Hoppala.
Aa, yatarak zıplatıyor. Baba baba baba.
Baba zaten o sen tam buradayım.
Oo, çok güzel zıplıyoruz. Ay'a çıktım, aya. Ayı görüyorum. Ayı, oha, yere, yere düştüm ama ben. Nereye gittim ben?
Baba baba şehir dışına.
Şehir dışına çıkardı beni. Nasıl bir zıplamaydı o öyle? Ya buradan ayağa nasıl kalkacağız?
Bak sen orada bekle, ben oraya gelmiş geliyorum metroyla.
Yok, ben gelirim şimdi.
Hı.
Yolu biliyorum ben, gelirim hemen.
Allah baba oyun Allah kahretmesin vallahi ya.
Çok ses çıkartıyor bu.
İş benden gitti gitti. Bebek bey kanıma girsin ha. Onu öldürmem gerek. Baba ben öldüm.
Uf, zıplattım bunu.
Baba ben öldüm, bak bak.
Çok zıpladı. Babam ölmesen ya.
Bak bak.
Polis arabası deneyelim bir de. Oha, zıplattım Ege. Kim bilir, oha nereye gitti? Uçtu gitti. Bak bak neler yapıyorum babam babam. Bak bak. Oo, fırladı.
Baba gel havuzun. Havuzun.
Uuu, kenara gitti.
Baba havuzda dal bak.
Dur geliyorum. Bir tane daha araba zıplatayım, geliyorum. Oo, fırlattı. Bunu da fırlattı. Hep sağa sola fırlatıyor bu ya. Hiç yukarı fırlatma, fırlattıramadık. Neden acaba?
Baba ama neyse gel.
Bir saniye, bir daha yukarı çıkayım şöyle. Ha.
Gel baba.
Oo, Ege fırladı, yukarı fırladı.
Baba bak ayaklarıma.
Bak bak bak, arabayı fırlatıyorum.
Vuruyorum.
Şimdi bir tane daha fırlat. Şu sarı cipi fırlatalım.
Baba ama sen havuzun.
Dur dur. Bak bu da zıplıyor. Oha, fırladı gitti. Buradan fırlayan te arkaya gidiyor Ege. Bak bak, bir daha düşecek.
Huu, aşağı arkaya gitti. Başka fırlatacak araba var mı? Otobüs fırlar mı acaba? Oha! Ege hepsini fırlatıyorum. Bir daha gelecek. Sonra te arka tarafa gidecek yeşilli. Uçtu gitti lan bu.
Baba gel suyun altına gel.
Tamam geliyorum. Bir saniye, üç saniye var. iki, bir, sıfır. Şimdi izin veriyor. Evet, of, bu da fırladı. Bak bir daha gelecek. Gelmedi. Fırladı gitti.
Uzayda ben gidiyorum şu an.
Vallahi ayamaya çıkmıştır herhalde ha. Taksiyi de fırlattık. Oh, arkaya gidiyor bunlar. E, bu araba da fırladı. Of, bir daha fırladı. Arkaya gitti. Giderken gördüm bunu. Renkli arabalar belli oluyor giderken. Tankta fırlatalım mı?
Hı hı.
Of.
Baba artık suyun altına gel.
Tamam, bunu da fırlatayım.
Bari onu fırlatma.
Oo, arkaya gitti bu da. Süperdi. Değişik bir şey. Evet.
Gel hadi.
Geldim.
Beni görüyor musun?
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Beni öldürdüler kanki.
Nefes şeyi mi yapıyorsun, kontrolü mü? Nefes egzersizi mi yapıyorsun?
Evet, yaptım bir.
Ne kadar kalabiliyorsun suyun altında?
Yetmiş.
Bak bana bak, geri geri yüzebiliyorum ben. Ama ondan sonra ters yüz dönüyorum. Geri geri yüzebilir misin?
Bak bak. Hoppa bak.
Hani bakayım neredesin? Yüz bakayım geri geri.
Dur. <laughs>
Aa, geri geri yüz. Yüzme var mı burada?
Yok.
Vardır ya. Yokmuş. Harbiden yokmuş.
Baba kaslarıma bak bak.
Bu yüzerken hemen dönüyor ya, bebek gibi. Of, geldim kanka.
Bak kaslarıma.
Hmm. Çok çalışmışsın belli. Nerede yaptın bunları?
Var ya karşıda bir spor salonu.
Hmm, Rockstar'da mı? Yok. Neresiydi orası? Spor salonu muydu burası? Yok be, burası kıyafet yeriymiş.
Baba ben onu...
Aa, bunlardan alabiliyoruz mu?
G T A'daki gibi giydir giydirebiliyoruz mu acaba? Üstünü başını. Ha? Aa giydi Ege. Aa kız şeyleri giydim. Lan çıkart. Bu ne?
Hmm.
Aa bak oldu. Alt pantolonu da alalım. Bak buradan giyinebiliyorsun.
Baba ben kendime alacağım.
Ege yeni bir yeni bir şey buldum. Bak buradan giyinebiliyorsun.
Baba ben kendime alacağım.
Ne?
Ev alacağım ben kendime.
Ev mi alacaksın? Bakayım şu siyah tişörtü. Ah. Bak ne güzel. Aa güzel. Hiç güzel olmuyor. Beğenmiyorum. Çıkar lan şunu. Heh, siyah aldık. Çok güzel bu. Mavi pantolonu da alabilsem pembe giydiriyor bu ya.
Baba, ben
Ege bak çok güzel kıyafet aldım kendime. Hem de mağazadan. Oo aldım kaçıyorum. Bay bay.
Baba bak ben kendime ev ayarladım.
Neredesin? Hangi evdesin?
Kendi evimde.
Konum at bana.
Aa, yukarısı var ya.
Neresi? Daha hızlı gelirim koşmaktan iyidir.
Bak oradan.
Nereden?
Oradan. Buradan yok.
Buradan yukarı mı çıkacağım?
Evet buradan yukarı. Yukarı. Hadi yallah.
Tamam daha dur, daha çıkmadın, yola gelmedik. Acele yok. Nereden? Buradan yukarı nereye? Sağa mı sola mı?
Oraya dön. Oraya.
Bu tarafa karşıya mı?
Evet bilmem yerde.
Ne taraftasın?
Son doğru koşuyorum.
Ha, geldin mi? Oh, tamam.
Baba hadi gel takip et beni.
Nereye gidiyoruz?
Motor aldım.
Ben, ben gidiyorum.
Ben süreceğim. Ben attı motora.
Ya.
Attı attı.
Beklesene.
Ben turboya bastım.
Hem atla dön hem gazlıyorsun gidiyorsun kardeşim.
Bilm bilmezsin bilme ya.
Bilmiyorum zaten ya, ben skuterla geleceğim.
Bak tamam gel bekliyorum.
Hayır istemiyorum.
Bak evim burası.
Geldim zaten. E sen beni öteki tarafa göndermişsin. Ters tarafa gitmişim ya.
<laughs>
Aa evin çok güzelmiş. Hayırlı olsun.
Gel gir içeriye.
Oh. Ne güzelmiş evin, ışıl ışıl. Oo çok güzel.
Baba ben bir küçüleceğim ama.
Aa, burası banyoymuş ha.
Lan ben buraya seni dolaşman için getirmedim.
Ev görmeye getirmedin mi beni buraya?
Hayır.
Allah Allah. Ege nereye kayboldun? Ne yapıyorsun oğlum? Fare mi? Fare gibisin ha. Nereye girdin?
Bak burada biraz küçüleceğiz. Buraya girince aynı saklambaç gibi. Burada seni kimse cidden bulamaz.
Allah Allah.
Bu da benim yeni gezemem.
Küçülmeyi nereden yapıyorsun?
O çeşme, çeşmeyi aç. Kafamı yıkayacağım.
Oğlum banyo mu orası? Git banyoda yıka.
Neyse biz bir büyük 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 çıkayım.
Büyüme küçülmeyi nereden yapayım lan?
Ben yaparım.
E göstersene bana.
Ben abim. Ama ben balkondayım.
Oğlum büyüme küçülmeyi nereden yapayım göstersene. Aa, buldum. Ben de gireyim mi oraya?
Gir gir. O yat bak oraya.
Şimdi yatacağız mı buradan? Nasıl yatacağız?
Böyle yukarıya çık. Ya geç.
Evet arkadaşlar küçüldük. Ana ben saklandım, beni burada kimse bulamaz. Ama benim kafam çıktı buradan. Yan mı dönsem? Aa, yan döndüm. Ege beni bulamaz ki. Ege beni bulamaz ki.
Buldum.
Bulamazsın. Neredeyim ben?
Kafama su geliyor şu an.
Boğuluyorum. Kapat çeşmeyi, her tarafım su oldu. Kapat çeşmeyi, her tarafım su oldu.
O zaman çık.
Of, çıktım. Ey, gizli bir yermiş burası. Saklanmak için ideal. Hmm.
Baba saklambaç oynayacağız. Ondan dolayı ben de kaçıracağım. Ben Hı?
Saklanmaç mı? Nereye saklanacaksın?
Sen say.
Ben mi sayıyorum?
Evet.
Tamam hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Of. Acaba nereye gitti? Koltuğun altına mı gitti acaba ya? Lo lo Mahsun. Televizyonun arkasına girmiş olamaz. Aa, ateş ettiler. Kim ateş etti? Yatak odasında mı acaba? Yatağın altında da yok. Burası neresi?
Ben çeşmenin içindeyim.
Aa, buradaki çeşmeye de giriliyor. Ege kafanı gördüm, çık dışarı.
O benim kafam değil.
Kafanı gördüm.
O benim kafam değil.
Bak ben de gelirim oraya.
O benim kafam değil baba.
Kafan da o senin.
Ya.
Kafanı gördüm.
Bak baba, orası çeşmenin şeyi.
Bak gördüm.
Öbür şeyi. Ben ama ben kazandım.
Hayır, sobelemedin ki. Sobe, sobe, sobe.
Ya sen çok kötü bir babasın.
Ben mi kötü bir babam? Ne güzel oyun oynuyorsun. Şşt, şimdi sen sak say. Ben saklanacağım.
Ben dona kadar adam oldum baba.
Hadi sıra sende. Say.
Sekiz pipi.
Buradasın. Buradasın.
Hayır.
Neredesin?
Saklandım.
Hmm. Orası, orası bana tanıdık. Gelmiyor çocuk.
Ekranıma bakma.
Ha?
Hayır, ekranıma bakma.
Nerede?
Göremezsin.
Nerede?
Nereden göreceksin? Anlamam, anlayamazsın.
Anladım.
Hayır.
Orayı baba ben biliyorum.
Bilemezsin orayı. Görmedin ki sen orayı. Ege beni bulamaz ki. Ege beni bulamaz ki.
Buradasın.
Ege beni bulamaz ki. Ege beni bulamaz ki.
Bu.
Ege beni bulamaz ki. Ege beni bulamaz ki.
Baba ben orayı bilmiyorum baba.
Evet, o yüzden diyorum zaten beni bulamazsın diye. Çok araman lazım, çok. Ege beni bulamaz ki.
Buradasın. Buradasın.
Neredeyim?
Burada.
Hayır.
Burada.
Nereden buldun?
Yanındayım.
Hayır. Aaaa! <laughs> Sobe, sobe. <laughs> Sobeledim.
Ben gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Ben bu açıda hıngır hıngır ağlayacağım.
<laughs> Hüngür hüngür ağlayacağım mı? Niye? Aa, buranın garajı da varmış. Arabanı buraya koyabilirsin ha. Bak buranın garajı da varmış.
Koyuyoruz başka. O zaman gel baba.
Hmm.
Gel çocuğum. Seni de biraz arabalarda göstereceğim.
Kapıyı aç baba, dışarı çıkmak istiyorum.
Aman dur.
Hmm.
Ama arabayı ben süreceğim zaten.
Tabii ki ben çocuğum daha nasıl sürebilirim? Emniyet kemerimi bağlar mısın?
E, e, e.
Emniyet kemerimi bağla baba.
Oğlum dur, sen şuraya geç.
Sen de taktın mı emniyet kemerini? Tak bakayım.
Baba.
Kemersiz araba sürülmez.
Sen buraya geç arkada.
Arkada yer yok. Ya öyle oturulmaz ki ya.
Olur.
Düşecek. Ha, oturdu.
Hadi kaçtık.
Şişt, çok gazlama ha. Yavaş git.